Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, netleriniz artıyor ama farkında değilsiniz. Şimdi neden hocam böyle diyorsunuz? Şundan dolayı gençler, sizlerden aşırı derecede hocam netlerim artmıyor, netlerim artmıyor, çalışıyorum, Kasım ayına geldik, netlerim bir türlü artmıyor, nasıl netlerim artmıyor, niye artmıyor gibi böyle sorular soruyorsunuz. Biliyorsunuz gençler, ben online koçlukta yapıyorum hani öğrencilerime. Benim web sitem var, hani bilmeyen için çetinhocaakademi.com. Oradan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Program koçluğu da benden alabilirsiniz gençler. Bu konuda kontenjanımız hala var dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi bakın, netlerin artıyor ama neden arttığını anlamıyorsun. Dostlar bakın, şu an örnek veriyorum, bu videoyu her zaman izleyebilirsin. Hani Aralık'ta izleyebilirsin. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta önemli değil. Ama bunun mantığı her zaman aynıdır. Sen şu an Kasım ayındasın değil mi dostum? Eylül ayında okula başladın, işte ne bileyim dersine başladın, kuruma başladın ya da kendin ders çalışmaya başladın. Sen Eylül ayından Kasım ayına gelene kadar toplamda hangi konuları bitirdin? Bunları böyle belirleyeceksin. Sen bu çalıştığın, bitirdiğin konulardan denemede yüzde kaçını yapıyorsun? Sen bu bitirdiğin konulardan, hani bu zamana kadar bitirdiğin konulardan denemelerde sallıyorum 40 tane soru geldi. Sen bu 40 tane sorudan eğer 30 net üstü yapıyorsan yine sıkıntı yok dostlar. Merak etmeyin, hani bakın %75'ini daha iyi yapıyorsanız yine sıkıntı yok. Ama sen bu denemeden 20 tane yapıyorsan sıkıntı vardır. Hocam sınavda 120 tane soru var. Arkadaşım sınavda 120 tane soru var ama sen toplamda daha 40 soruluk yeri bitirdin. Sen daha 40 soruluk kısmı bitirdin. Geriye kalan 80 tane sorudan sen sorumlu değilsin. Sen 120 soruda 40 tane bitirdin. 30 net yaptın, başarı vardır. Ama sen 120 soruda 30 tane net yaptım deyip de üzülüyorsan üzülmene gerek yok. Neden? Çünkü sen bu 80 tane soruyu daha çalışmadın. Bilmiyorsun. Hocam ben mezuna kaldım, geçen sene gördüm. Ya dostum, geçen sene mezuna kaldın. Sınavı kazanman gerekmiyor mu o zaman bilseydin? Demek ki sıkıntı var. Demek ki iyi öğrenememişsin. Ondan dolayı sınavda yapamamışsın ve hala yapamıyorsun. Bu gayet normal bir şey ve araya 3 ay 4 ay gibi bir zaman da girdi. Hani bunları lütfen bu şekilde mantıklı düşünelim arkadaşlar. Senin deneme netlerin artıyor. Sen farkında değilsin. Sen şu an gördüklerin içerisinden yüzde kaçını yapıyorsun ona bak. Sen şu an gördüklerin konular üzerinden %75 üstü yapıyorsan İnan bak dostum, iyi yolda gidiyorsundur. Netlerin şu an düşük olabilir çünkü ne Kasım ayındasın. Aralık ayında netin 50 olabilir. Ocak ayında netin 60 olabilir. Sen bunu şöyle düşüneceksin. Sınava kadar olan süreçte, yani en geç, en geç söylüyorum. Ben zaten program yaptığım öğrencilerime bunu her zaman söylüyorum. 15 Nisan.
15 Nisan'a kadar bütün konular bitmesi lazım. Senin 15 Nisan'a kadar daha şu an önünde 5 aylık bir zaman var. Neyin stresini yaşıyorsunuz? Hocam arkadaşlarım çok hızlı gidiyor, ben yavaş gidiyorum. Ya dostum sınava 8 ay var. Ben mi yanlış biliyorum? Bak şu an hesap yapıyorum, 8 ay var. Neden sıkıntı yaşıyorsunuz? Sıkıntı yaşamayın dostlarım, bak merak etmeyin. İnanın başaracaksınız. Sizler şu an iyi yoldasınız. Zaten şu an bu şekilde sorguluyorsanız zaten iyi yolda olduğunuzu gösterir. Çünkü niye? Senin ortada bir emeğin var. Emek vermişsin, ders çalışmışsın, belki uykusuz kaldın, belki ağladın, belki üzüldün. Karşılığında ne yapmak istiyorsun? Mutlu olmak istiyorsun. Ama merak etme sen dediğim gibi 40'ta 30 yapıyorsan mutlu olabilirsin. Üzülmene gerek yok. Sen gördüğün konulardan sorumlusun. Gördüklerinden sorumlusun. Hocam Türkçeden işte paragraf sorularını yapamıyorum. Arkadaşlar bakın, paragrafta açık ve ne söylüyorum. Bakın bunu YouTube'da, yani bu konuda kusura bakmayın arkadaşlarım. YouTube'da günde her gün 30 tane soru diyen ilk insan belki ben olabilirim. Açın videolara bakın. Başka başka hocalar inanın arkadaşlarım hani benim çok videomu izleyip de konuşuyorlar. Benim ağzımdan çıkanları konuşuyorlar. Onlar kendilerini çok iyi biliyor ve videolarda göreceksiniz bunları zaten. Gençler bakın ben 2012 mezunum. Ben 7 yıl aktif, yani 6 yıl aktif çalıştım. Bakın öğrenciyle iç içe oldum. Elimden kaç tane öğrenci geçti. Sizin mimiklerinizden, telefon açtığınızdaki konuşmanızdan her şeyi ben zaten anlayabiliyorum. Bu işi yapıyorum çünkü. Rastgele ne oldu belirsiz abuk subuk insanları lütfen dinlemeyin. Açık ve ne söylüyorum. Kopya çekiyorlar, başarısız oluyorlar. Anladık mı gençler? Hani kopya çekersen başarısız olursun. Bunu unutma dostum. Sen önce kendine inanacaksın, kendin başaracaksın. Bu her zaman böyledir. Her gün 30 tane paragraftan soru çözmeni istiyorum dostum. Başarılı olmak istiyorsan bu şart. 30 tane paragraf çok zor bir şey değil. Senin ilk başta bu 45 dakikanı alacaktır. Bir ay sonra 35 dakikanı alacaktır. Bir ay sonra 30 dakikanı alacaktır. Zaten bir soru bir dakika diye düşünürsen de Türkçeden 40 tane soru 40 dakikada çözerseniz de müthiş bir zaman kazanmış olacaksınız dostlar. Çünkü sınavda en çok zamanınızı alan yer neresi? Türkçe ve matematik. Sen bunlardan bu şekilde hızlı bir şekilde yol alırsan inan çok ama çok iyi yoldasın demektir. Gençler netlerinizin arttığını, buna üzülmemiz gerektiğini anladınız mı? Size bunu daha fazla daha detaylı anlatamam yani. Anlatabileceğim en iyi yoldan size bunu anlattım. Ispatlayarak anlattım. Sen gördüğün konulardan sorumlusun. Sen bu konuları bitirdin mi? Sen bunlardan sorumlusun. Görmediklerinden, çalışmadıklarından sorumlu değilsin. Hocam işte online dersler işte şöyle böyle çok zamanımız gidiyor, şöyle böyle. Arkadaşlar bakın evinizdesiniz.
Yani ben çoğunuzun evinizde ders çalıştığını biliyorum zaten. Ve elinizin altında YouTube denen bir imkan var. Buradan ya tek bak ben matematik öğretmeniyim değil mi? Size bakın açık ve net şunu söylüyorum. Bir tek benden dinlemeyin. Dostlar bakın açık söylüyorum ya. Ben sana nasıl 4-5 tane kaynak çöz diyebiliyorsam sen aynı şekilde 3-4 hocadan da dersini dinle. Benden soru çözümlerini dinleyebilirsin bak. Bunda iddialıyım. Benim soru çözümlerimden, taktiklerimden faydalanırsan ne mutlu sana. Ben sana pratik yolları, kısa yolların hepsini zaten öğrettim. Benim full seri videolarımı <laughs> izlerseniz gençler soru kaçırmazsınız. Bak bu kadar da açık net söylüyorum. Haydi bakalım konuşuyorum yani hani. Benim full seri videolarımı izlersen soru kaçırmazsınız diyorum. Açın bakın sorularıma, çıkmış sorulara bakın. Konuşalım, tartışalım. Ben buradan bunları size söyleyebiliyorsam demek ki benim bir bildiğim var. Bir şeye inanıyorum ki sonuçta bu adamlar bu sınavı 1973'ten beri yapıyor. Ve bu adamlar her sene her sene ortalama %90 bir öncekiyle benzer çıkar. Yani bundan 5 yıl önceki sınavla şimdiki sınav arasında inanın %75 benzerlik vardır. Geçen seneki sınavda %90 benzerlik vardır. Yani sen çok böyle aslında böyle çok fazla sınavda ne çıkacak diye düşünmene gerek yok. Ben zaten sana sınavda neler çıkacağını, nasıl çıkacağını olabildiğince anlatıyorum. Olabildiğince bu konuda sana zaten ben yardımcı oluyorum ve sizin başarabilmeniz için de olabildiğince elimden her türlü desteği veriyorum dostlar. Bu konuda içiniz rahat olsun. Çok fazla bir stres yapmanıza gerek yok. Gerçekten diyorum bunu dostlar, hani stres yapacağınız bir durum yok ortada zaten. Çalışacaksınız ya. Başka bir sorumluluğunuz yok sizin. Ders çalışacaksınız. Başka yapacağınız bir şey yok. Hocam evde ders çalışamıyorum. O zaman kütüphaneye git. Pandemi, evet pandemi var. Sen önlemlerini al, maskeni tak, kolonyanı al, dezenfektanını al, girdiğin masanı sil, temizle. Bir şey olmaz inşallah dostlar. Evet pandemi var diye de yani sonuçta evde ders çalışamıyorsan da ne yapacaksın? Bu bir bahane değil, bu bir mazeret değil. Sen çözüm yolu bulmaya çalışacaksın. Çözüm yolunda dostum yanlış anlama kendin bulman lazım. Benim sana vereceğim en güzel çözüm yolu kütüphaneye gitmen olacaktır. Ve kütüphaneye gittiğin zaman da arkadaşlar bakın şunu açık ve net söylüyorum. Arkadaşlarınızla kütüphaneye gitmeyin. Bireysel kendiniz kütüphaneye gidin. Çok fazla grupça ders çalışmayın. Çok fazla muhatap oluyorsunuz, çok fazla konuşuyorsunuz, çok fazla zaman kaybediyorsunuz. Sen molaya çıktın diyelim. Geldi 20 dakika geçti. Oradan Ahmet molaya çıkıyor, seni çağırıyor. Sen zaten 20 dakika mola vermiştin. 20 dakikada bir ders çalışıyordun. Belki en güzel ders anladığı zamandasın. Gerek yok. Bundan dolayı gençler hani olabildiğince kendiniz hani gitmeye çalışın ya da olabildiğince kendine göre plan yap, program yap. Molaya çıktığın zaman arkadaşın moladaysa çay içerken konuşabilirsin. Diğer türlü aç YouTube'dan video izle, ne bileyim komik bir şeyler izle, kafanı dağıt. 10 dakika 15 dakika ondan sonra doğru kütüphaneye, masana ders çalışmaya. Bu kadar açık ve net. Kütüphaneye gidiyorsunuz 10 kişi.
Bir molaya çıkıyorsunuz 10 kişi. Herkes zaten bir dakika konuşsa zaten 10 dakika. Ya kafadan zaten arkadaşlarım öyle düşün yani. Neden böyle yapıyorsunuz ki? Senin için şu an önemli olan sınav. Merak etme, sınavı kazandıktan sonra, üniversiteden sonra arkadaşın yine değişecek. Şu anki arkadaşlarından inan 2-3 tanesi anca görüşeceksin. Bu kadar çok arkadaşlarınız için fedakarlıklarda bulunmayın. Şu an yapacağınız tek şey kendiniz için fedakarlıkta bulunmanız. Ben size bunları söylüyorum dostlar. İleride üzülen siz olursunuz. İleride canınız sizin yanar. Çetin Hoca bunları demişti. O zaman anlamamıştım. Şu an ne demek istediğini gayet iyi anlıyorum diye ileride kendin söyleyeceksin. Bu kadar açık söylüyorum dostlarım hani. Lütfen ama lütfen akıllı, planlı, sistemli, düzenli ders çalışın. Hedeflerinizi bilin. Hedefleriniz doğrultusunda ders çalışın. Senin hedefin her zaman en yüksek olsun. En yüksek senin hedefin bu. Ben başarılı olmak istiyorum. Bunun için de elimden gelen her şeyi yapacağım diyeceksin dostum. Başka bir şey yapmana gerek yok. Kendin için ders çalışacaksın. Aile için ders çalışacaksın demiyorum bak. Kendi için ders çalışacaksın. Arkadaşların için ders çalışacaksın demiyorum bak. Kendi için ders çalışacaksın diyorum. Önce hayatını kendin kurtar. Şu an mezuna kalıp öğrenciler, beni dinleyen öğrenciler vardır aranızda. Hangi biriyle çok fazla? Yani şu an doğru o üniversiteye gidemediler. Belki görüşüyorsunuzdur. İnanın şunu. Üniversiteye gitselerdi şu zamanlarda Kasım ayı, Aralık ayında inanın irtibatınız bayağı azalmaya başlayacaktı. Tamam mı dostlarım? Sizlere bu şekilde bakın abi nasihati. Bir hoca olarak konuşmuyorum size, biliyorsunuz her zaman bir abi olarak konuşuyorum. Bunlara dikkat edin. İnşallah da ben sizlere güveniyorum, inanıyorum. Sizler inşallah amacınıza ulaşacaksınız dostlarım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Benden bir isteğiniz varsa lütfen videonun altına yorum atın. Ben elimden geldiğince sizlere bu şekilde yardımcı olmaya devam edeceğim. Videoların altına yorumlarınızı da okuyorum. Beğeniyorum. Dönüş yapamıyorum dostlarıma. Yazamıyorum. Çünkü çok fazla mesaj okumak istediğim için. Görüşmek üzere. Eyvallah.